Şimdi kurallarımız var bizim. Kurallarımızı hemen söyleyeyim size. N'in sıfırlı kombinasyonu birdir. N'in birli kombinasyonu nedir? N'in n'li kombinasyonu birdir. Şimdi n'in sıfırlı kombinasyonu, n'in birli kombinasyonu ve n'in n'li kombinasyonuna kadar kombinasyonların toplamı iki üzeri n'dir. Eğer size n'in x'li kombinasyonu n'in y'li kombinasyonuna eşit diyorsa iki durum inceleyeceğiz. Ya x ile y birbirine eşittir diyeceğim ya da x artı y n'ye eşittir diyorum. Diğer kuralımız da n'in x'li kombinasyonu n'in x artı birli kombinasyonunu topladığım zaman neye eşittir? N'in bir fazlası x'in bir fazlası kombinasyonuna eşittir diyoruz. Nasıl oluyor? Şimdi uygulamalarda hemen göreceksiniz. Gelelim. Şimdi sekizin x artı birli kombinasyonu ile sekizin beşli kombinasyonu birbirine eşittir diyorum. Hangi durumlarda birbirine eşitti? Ya x artı bir beşe eşitti ya da x artı bir beş ile x artı birin toplamı sekize eşitti. Şöyle yapalım, daha iyi olur. Bunu bu tarafa attım. X ne oldu? dört oldu. Burası altı idi. altıyı karşı tarafa attığım zaman da x neye eşit olacak? ikiye eşit olacak. Yani x neler olabilir? Bir dört olabilir, bir de iki olabilir. Gelelim buraya. Şimdi n'in ikili kombinasyonu, n'in üçlü kombinasyonu birbirini topladım. Şu kurala baktığım zaman bir fazlası değil mi? iki, bir fazlası üç. O zaman neye eşitti? Yukarıyı bir arttır. Aşağıyı ne yapacağım? bir arttıracağım. Yani ikiyi de bir arttırdım. sekizin üçlü kombinasyonu. Bu da neye eşitti? elli altıya eşitti zaten. Gelelim diğer uygulamamıza. yedi kişi arasından üç kişilik bir ekip kaç değişik biçimde oluşturulabilir? Ne yapacağım? yedinin üçlü kombinasyonu mu alacağım? Tamam, yedinin üçlü kombinasyonu. Ne yapıyordum? yedi dahil üç tane geriye gidiyordum. yedi, altı, beş bölü üç faktöriyel. üç faktöriyel de altıya eşitti. Sadeleştirdim. otuz beş değişik biçimde oluşturulabilir diyorum. Geçelim diğer sorumuza. Diyor ki on bir kişilik bir kafileden beş kişi İzmir'e, altı kişi Ankara'ya gidecektir. Bu iki grup kaç değişik biçimde oluşturulabilir? Şimdi on bir kişiden beş kişi neye gidecekmiş? İzmir'e. O zaman on birin beşli kombinasyonunu alıyor muyum? Aldım. Geriye kaç kişim kaldı? beş kişi gitti. altı kişi kaldı. altı kişiden altı kişi seçiyor muyum Ankara'ya gitmesi için? Seçiyorum. Bunları da çarptığım zaman dört yüz altmış ikiye eşittir diyorum. Diğer sorumuz.
on öğrenci arasından dört kişilik bir grup. Bu grubun içerisinden de bir başkan seçilecektir. Şimdi on öğrenciden dört kişilik bir grup seçtim mi? Onun dörtlü kombinasyonunu aldım. Bu dört kişiden de bir tane başkan seçecek miyim? dört kişiden de bir başkan seçtim. Bunların kombinasyonlarının çarpımı ne oluyor? onun dörtlü kombinasyonu iki yüz ona eşittir. Çarpı dördün birli kombinasyonu neye eşitti? dörde eşitti. Çarptığımız zaman sekiz yüz kırk diyor. Diğer sorumuza geldik. on kişi herkes birbiriyle tokalaşmak şartıyla kaç tokalaşma ortaya çıkar? Şimdi tokalaşma iki kişi arasında olmaz mı? Olur. O zaman ne yapacağım? onun ikili kombinasyonuna bakacağım her zaman. Size tokalaşma diyorsa ne yapıyorsunuz? İkili kombinasyonlarına bakıyorsunuz. Onun ikili kombinasyonu ne yapıyorum? Onu iki tane geri açıyorum. dokuz bölü iki. Burayı sadeleştirdim. beş. beş ile dokuzu çarptığım zaman kırk beş tane tokalaşma ortaya çıkar diyorum. Şimdi gelelim. Bir tane sınav tarzı sorum var. Test kitaplarınızda da büyük ihtimal karşınıza çıkar bu soru tarzı. Bir öğrenci girdiği on soruluk bir sınavda ilk dört sorudan en az ikisini cevaplamak şartıyla yedi soruyu kaç farklı şekilde cevaplaya seçebilir? Şimdi on tane sorum var. İlk dört soruyu en az iki cevaplamak şartı var. Şimdi ikisini de cevaplayabilir, üçünü de cevaplayabilir, dördünü de cevaplayabilir mi? Evet. O zaman tek tek bakıyorum. Şimdi dördün ikisini cevapladığını düşünelim. Çarpı on sorudan dördü ne? altı kaldı mı? Şimdi ikisini cevaplarsa yedi soru oluşturmam gerekiyor. O zaman altıdan beş tane seçecek miyim? Seçeceğim. Artı dedim. Devam ediyorum. dördünün üçünü cevapladığını düşünürsem çarpı altı sorum kalmıştı. Şimdi üç tanesini cevapladım. yedi sorudan dört tane kaldı geriye. O zaman dörtlü seçeceğim. Artı diyorum. dördün dörtlüsünü cevapladığımı düşünürsem çarpı altının üçlü kombinasyonu diyorum eşittir. Şimdi şurası otuz altı çıkıyor. Burası altmış. Burası da yirmi. Hepsini topladığım zaman yüz on altı tane farklı şekilde seçebilir diyoruz. Devam edelim. Şimdi önümüzde bazı soru kalıpları çıkabilir. Eğer herhangi üçü doğrusal olmayan n tane nokta yardımıyla köşeleri bu noktalardan üçü olan üçgen oluşturuluyor. Eğer bize üçgen oluşturma sorularını soruyorsam ne yapıyorsun? Her zaman n'in üçlü kombinasyonunu alıyoruz. Gelelim hemen soru üstünde gösterelim. Şekilde yedi noktadan üçünü köşe kabul eden kaç farklı üçgen çizilebilir diyor.
Şimdi yedi tane noktam var mı? O zaman yedinin nelisini alacağım? Üçlü kombinasyonunu alacak mıyım? Alacağım. yediyi ne yapacağım? yedi de dahil olmak üzere üç tane geri açıyorum. yedi, altı, beş bölü üç faktöriyel. üç faktöriyel altıya eşitti. Bu da neye eşit? otuz beşe eşittir diyorum. Başka bir soru tarzı. Bir köşesi A olan kaç tane üçgen seçebilir? Şimdi buna dikkat ediyorum. Bir köşesini A seçecek miyim? Seçtim. Bir köşesi burası olsun. O zaman kaç tane noktam kaldı? altı tane noktam kaldı mı? O zaman ne yapıyorum? altının şimdi üçgenin üç tane köşesi var mı? Bir köşeyi A kabul edersem ben iki tane köşe daha seçmem gerekiyor mu? Evet. O zaman altının nesini seçeceğim? İkili kombinasyonunu buluyorum. altıdan geriye doğru gidiyorum. altı, beş bölü iki faktöriyel iki ile altıyı sadeleştirdim üç. on beş tane üçgen çizilebilir diyorum. Devam edelim. Yine bir sınav tarzı sorumuz var. Hemen buna bakalım. Köşeleri bu dokuz noktadan üçü olan kaç üçgen oluşturulabilir? Şimdi biz önce tamamını aldığımızı düşünelim. Şimdi tüm durumları bulacağım ve onlardan olmayanları çıkaracağım. Şimdi tüm durumlar ne? dokuz. dokuz tane kaç, dokuz tane noktadan kaç tane seçeceğim? üç tane noktamı seçiyorum. Şimdi eksi dedim. Olmayan durumları çıkaracağım. Şimdi sen üç tane noktayı şu dört noktadan seçebilir misin? Seçemezsin. O zaman dördün üçlüsünü çıkarıyorum. Sen üç noktayı bu üç noktadan seçebilir misin? Seçemezsin. O zaman üçün üçlü kombinasyonunu da çıkardığım zaman geriye kalanlar ne olacak? Oluşturduğum üçgenler olacak. Bunu da yapalım hemen. Ee, dokuz, sekiz, yedi bölü üç faktöriyel e, eksi dördün üçlü kombinasyonu neydi? dörde eşitti. üçün üçlü kombinasyonu neydi? bire eşitti. Çıkardığım zaman yetmiş dokuzu buluyorum. Devam edelim. Birbirine paralel n tane doğru ile bunları kesen birbirine paralel n tane doğru yardımıyla paralel kenar oluşturuluyormuş. Eğer paralel kenar oluşturuyorsa şöyle yapıyorsun. Şimdi n tane doğrum var mı? Var. O zaman m'in ikili kombinasyonunu alıyorsun. Çarpı bir de ne oluşturuyorum? N tane doğrudan n'in de ikili kombinasyonunu alarak paralel kenarımı oluşturuyorum. Hemen sorumuza bakalım. Şekilde kaç tane paralel kenar vardır? Bakalım. Şimdi kaç tane doğrum var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane doğrum var. Ben ne yapıyorum? altının ikili kombinasyonunu aldım. Bir de yatay olarak baktığım zaman bir, iki, üç, dört, beş tane var. O zaman beşin de İkili kombinasyonunu aldım mı? Aldım. Tamam, beşin ikili kombinasyonu ona eşit. altının ikili kombinasyonu on beşe eşit. Buradan ne oldu? yüz elli tane paralel kenar oluşturabiliyorum diyorum. Devam edelim. Herhangi ikisi paralel olmayan n tane doğru en çok kaç farklı noktada kesişir gibisinden sorularda n'in ikili kombinasyonunu alıyorsunuz. Hemen bakalım. dört tanesi paralel olan on tane, tane doğru en çok kaç farklı noktada kesişir? Şimdi dört tane doğrum var. Normalde dört tane doğru kaç noktada kesişir sorularında ne yapacaktık? Onun şey pardon on tane doğrumu kesiştirmem için ne yapıyordum? Onun ikili kombinasyonunu aldım mı? Aldım. Şimdi dört tanesi paralel mi? Bunlar ne yapacak? Kesişmeyecek değil mi? O zaman ben bunlardan neyi çıkarmam gerekiyor? dördün ikili kombinasyonunu çıkarmam gerekiyor. on çarpı dokuz bölü iki faktöriyel. Buradan ne oldu? Ee, beş, kırk beş oldu. Eksi dört çarpı üç bölü iki. Buradan iki altı oldu. kırk beşten altıyı çıkardığım zaman otuz dokuzu buluyorum. Evet, kombinasyon konumuz burada bitti. Size ayrılan soruyu burada size veriyorum. Bunu çözüp bana ulaştırıyorsunuz. Görüşmek üzere.